Herkese merhaba. Bu videoda sizlere mavi almak için neler gerekiyor? Aslında mavi tik için başvuruyu da hızlı bir şekilde göstereceğim. Hatta hemen ona geçelim ve ardından mavi tik için aslında neler gerektiğini de tekrar değineceğim. Hemen profilimize girdiğimiz zaman zaten bir kısım var. Biliyorsunuz o ayarlar kısmına girdik ve hesaplarımıza girdiğimiz zaman hesap bölümüne burada doğrulama talebi oluştur dediğimizde zaten bize bir form çıkıyor. Bazen tekrar girmeniz gerekiyor şifrenizi falan ama burada isminizi ve nasıl tanındığınızı buraya yazıyorsunuz ve ardından bir kategori seçip kimliğinizi veya pasaportunuzu yollayabilirsiniz veya ehliyetinizi yollayabilirsiniz. Buradaki işlem bu kadar ama şimdi önce takipçinizin çok bir önemi olmadığını baştan söyledim. Ondan sonraki işlem kesinlikle bir web sitenizin olması gerekiyor ve bu gerçekten kişisel web siteniz olmalı ve bu web sitede markanıza ait de olabilir. Orada sosyal medyalarınızı linklemeniz gerekiyor. İşte Facebook, Instagram, YouTube veya bunlara hatta üstüne gidersek Pinterest, LinkedIn kadar gitmeli. Çünkü burada bütün ağlara yönlendireceğiniz bir sistem olmalı. Dediğim gibi buradan sonraki işlem ise en çok global olarak sitelerde yer almak. Global olarak sitelerde derken haber sitelerinde, tanınmış haber sitelerinde kesinlikle tek bir haberle çıkılmıyor buraya. Buraya gerçekten çok fazla haber girilmiş ve televizyonlara çıkarılmış, röportajlar düzenlenmiş ve Google'da aratıldığınızda gerçekten çok fazla farklı web siteleri de gözükmeniz gerekmekte. İşte bunları sağladıktan sonra ihtimaliniz her şey yaptığınızda daha da yükselecektir. Şimdi diğer ağlarda da bu performansı yakalamanız gerekecek aynı zamanda. Diğer maddede işte tam olarak bu. Yani Facebook'ta, Instagram'da, Pinterest'te veya TikTok'ta eğer çok fazla trafik elde ediyorsanız ve orada da bilinirlik kazandıysanız bunlar da bir değerlendirmeye alıyor. Instagram'daki bütün onaylanma sistemi bu şekilde geçerli. Tabii ki de bazı hesaplar 1000 takipçisi olsa bile doğrulanma talebi alabiliyor. Evet, hatırlıyorsanız Instagram'da mavi tik satanlar da var biliyorsunuz. Bu mavi tik hizmeti ne kadar doğru ne kadar yanlış derseniz Mosseri bunun hakkında zaten bir eleştiri yaptı. Eğer satın alınarak bir mavi tik yapılıyorsa o bir swap işlemidir. Yani A hesabından size o kendi hesabından dilekçe yollayarak ben B hesabına, yani sizin hesabınıza geçiyorum anlamında bir mail atılıyor. Ve ardından geçiş sağlanıyor ve size mavi tik geliyor. İşte buradan sonra sizin bir mavi tik olduğuna dair bir bilginiz oluyor ve mavi tikiniz oluyor. Ama eğer Instagram bunu fark ederse, bunun yanlış kişilerin ellerine geçtiyse belki de o mavi tikiniz 1-2 hafta veya 1 ay belki de 3 aya kadar dayanıp tekrardan sahibine gidecek. Sizin belki de başvuru yapmanız bile gerekmeyecek bildirim olarak sunulacak ve bu bildirim sayesinde sizlerin gerekli bilgileri doldurarak bu şekilde tekrar alabileceksiniz. İşte bu videoda sizlere mavi tik hakkında bilgiler verdim. Bir sonraki videoda para kazanma özelliği açıldığına dair bir zaten video yapmıştık.
Benim hesabımda şu an şimdiden göstereyim, para kazanma özelliği açık. Bildirim kısmında gözükmekte para kazanma. Bununla ilgili bir video gelecek. Onun için takipte kalın derim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.